Dava hukuki herhangi bir boyut içeren bir dava değil. Esasen çözüm süreci 2013-15 arasındaki çözüm süreci sırasında rol alan dönemin HDP'li siyasetçileri, yöneticileri, işte eş genel başkan, o dönemin eş genel başkanı Selahattin Demirtaş dahil olmak üzere hepsinin cezalandırılmak istendiği siyaseten oluşturulmuş bir dava. Yoğun bir propaganda eşliğinde gidiliyor. O arada çözüm süreci içerisinde yine Kobani ekseninde meydana gelen IŞİD'in, Kaide'nin, yani Suriye'deki şeriatçı örgütlerin, cihatçı, şeriatçı örgütlerin saldırdığı Kobani'nin savunmasına yönelik tartışmalar sırasında olan bitenlerden HDP sorumlu tutularak açılan bir dava. Kumpas davası olarak adlandırılıyor. Gerçekten de Türkiye'nin yakın tarihi içerisindeki bildiğimiz kumpas davalarının en yoğun ve en ağır hukuksuzlukları içeren davası bu. Esasen hani davada neler olacağı, nelerin hedeflendiği, hukuki tartışmanın ne olduğunu zaten konuşamayız. Çünkü bir hukuki tartışma yok gerçekte davada. Çok yakın ilgi görmeyebilirdi. Fakat özellikle birçok kişinin savunması Türkiye hukuk tarihindeki bu kumpas davasını mahkum edebilecek hem hukuki hem siyasi hem ahlaki açıdan yüksek düzeyli savunmalar yapıldı. Bunların biri de halen devam etmekte olan dönemin eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın savunması. Bu savunma yakından izlendiğinde Türkiye tarihindeki benzer davalarda yapılmış hukuki, siyasi ve ahlaki boyutu en yüksek olan metinlerden bir tanesini ortaya çıkarıyor. Demirtaş hem politik bakışını hem siyasi bakışını hem zaten siyasette olmadığı dönemde yoğun çalışan bir avukat olarak hukuki boyutu çok yüksek düzeyde tutan bir savunma geliştirdi.